TV8 ekranlarında herkes tarafından büyük bir ilgi ve beğeniyle takip edilen yarışma programı MasterChef Türkiye'de, heyecan yeni bölümleriyle halen devam etmektedir. Bununla birlikte, Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna'nın jüri üyeliğini yaptığı MasterChef Türkiye'de, bu yıl yine bize rekabet ve heyecan dolu bir sezon yaşatacak gibi de görünüyor. Öte yandan, MasterChef Türkiye'nin başlaması ile birlikte hem yarışmacılar hem de jüri koltuğuna oturan şeflerin hayatı da merak konusu olmuş durumda. Ayrıca, en çok sorulan sorulardan birisi ise, MasterChef'te jüri üyeliği yapan Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna'nın sevgilileri, çocukları ve eşlerinin kimler olduğudur. İşte, biz de bunun akabinde bu videomuzda MasterChef yarışmasında hem sunucu hem de jüri koltuğuna oturan şeflerin şaşırtan sevgililerini, eşlerini ve çocuklarını sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. 1 numara Somer Şef. MasterChef Türkiye yarışmasındaki sempatik tavırlarıyla hem yarışmacıların hem de seyircilerin büyük sempatisini kazanan İstanbul doğumlu Somer Sivrioğlu, aslen Eskişehirli ve şu anda 50 yaşındadır. Bilkent Üniversitesi Turizm ve Otelcilik bölümünden mezun olan Somer Sivrioğlu, yüksek lisans yapmak ve akademik kariyeri için 1995 yılında Avustralya'ya gitmiştir. Daha sonra, Avustralya'da akademik eğitimini tamamlayan Somer Şef, aynı zamanda şeflik kariyerine ilk adımını da burada atmıştır. Ardından, birçok restoranda yöneticilik yapan Somer Sivrioğlu, daha sonra Sydney'de kendisine ait klasik Türk lezzetlerinin bulunduğu bir restoran açmıştır. Üstelik, Somer Şef'in Sydney'deki mekanı şu anda dünyanın en iyi mekanlar arasında da yer almaktadır. Ayrıca, Avustralya'da tanınmaya başlayan Somer Sivrioğlu, MasterChef Avustralya'daki yarışmada misafir jüri olarak da yer almıştır. Geçmişten günümüze, en iyi restoran, en iyi et ve en iyi lezzet ödülü gibi birçok dalda ödül sahibi olan Somer Sivrioğlu, bir dönemde köşe yazarlığı ve Lezzet Yolculuğu isimli bir de radyo programı yapmıştır. 2018 yılından beri TV8'de yayınlanan MasterChef Türkiye adlı aşçılık yarışmasında halen jüri üyeliği yapmaktadır. Öte yandan, en çok sorulan sorulardan birisi ise, Somer Şef'in şu anki eşi ya da sevgilisi ve çocukları kimler olduğudur. İşte, biz de merak edenler için hemen bu konuya açıklık getiriyoruz. Somer Sivrioğlu akademik kariyeri için Avusturya'ya gittiği dönemde, Aslı Sivrioğlu isminde çok güzel bir hanımefendi ile Sydney'de tanışır ve kendisiyle 2001 yılında da evlenmiştir. Ancak ilerleyen zaman içinde eşiyle sürekli sorunlar yaşayan Somer Sivrioğlu, aynı programda yer alan Pınar Kızılkaya adında bir editör ile birliktelik yaşamaya başlamıştır. Pınar Kızılkaya ile birliktelik yaşaması yüzünden 18 yıl boyunca evli olduğu eşi Aslı Sivrioğlu ile arasını da iyice açmıştır.
Durum böyle olunca, Somer Sivrioğlu'nun eşi Aslı Sivrioğlu yaptığı bir açıklamada, zor günler geçirdiğini ve 18 yıllık hayat arkadaşıyla yollarını ayırma kararı aldığını belirtmiştir. Bunun akabinde, daha fazla sorun yaşamak istemeyen Somer Şef ve Aslı Sivrioğlu anlaşmalı olarak 2019 yılında tek celsede boşanmıştır. 18 yıllık evliliğini bitiren Somer Şef'in, Derin ve Deniz adında bir kız ve bir de erkek çocukları vardır. Şimdilerde ise Somer Şef Pınar Kızılkaya ile olan birlikteliğine halen devam etmektedir. 2 numara Mehmet Şef. Hem babacan tavırlarıyla hem de sivri diliyle yarışmacıların en çekindiği isimlerden biri olan Mehmet Yalçınkaya, aslen Bolulu ve şu anda 47 yaşındadır. Henüz 14 yaşındayken amcasının yanında aşçılığa başlayan Mehmet Şef eğitimini ise İstanbul Yemek Akademisi İnsan Anatomisi ve Sindirim Sistemi bölümünde tamamlamıştır. Kariyerini sayısız ödüllerle taçlandıran Mehmet Şef'in Amerika'da yayınlanan ünlü gurme dergisi Culinary'de, Trend Şef olarak spesiyalleri ve biyografisi yayınlanmıştır. Ayrıca Fransa, İtalya, Katar, Almanya ve Yunanistan gibi dünyanın farklı yerlerinde ve farklı kültürlerde gastronomi ve mutfak koordinatörlüğü de yapmıştır. Farklı tatların buluşması olan Fusion mutfak akımı çalışmaları sonucu Türkiye'de bu tarz mutfak uygulamaları yapan ilk şeflerden birisi de olmuştur. Bununla birlikte, 2012'de Türkiye Aşçılar Federasyonu Turculina Team Direktörü olarak, Dünya Aşçılar Olimpiyatlarında dünya ikincisi de olmuştur. 2018 yılından beri TV8'de yayınlanan MasterChef Türkiye adlı aşçılık yarışmasında, halen jüri üyeliğine devam etmektedir. Öte yandan, en çok sorulan sorulardan birisi ise Mehmet Şef'in şu anki eşi ya da sevgilisi ve çocukları kimler olduğudur. İşte, biz de merak edenler için hemen bu konuya açıklık getiriyoruz. Birçok başarıya imza atan Mehmet Şef şu anda evlidir. Fakat, eşi tanınmaktan ve sosyal medyadan hoşlanmadığı için medyadan da uzak kalmayı tercih ediyor. Mehmet Yalçınkaya'nın şu anda Sude adında bir kızı, Utkan ve Emre adında da iki oğlu vardır.
3 numara Danilo Şef. Sevecen ve iyimser tavırlarıyla MasterChef izleyicileri tarafından sevilen Danilo Zanna, aslen İtalyan ve şu anda 39 yaşındadır. Aileden gelen aşçılık yeteneğiyle belli bir süre sadece İtalyan mutfağı ile ilgilenen Danilo Zanna, amcasının hastalanması ile birlikte bir süre Londra'da kalmış ve birçok farklı mutfakta da çalışmaya başlamıştır. Daha sonra, bir Türk arkadaşının daveti üzerine İstanbul'a tatile gelen Danilo Zanna, burada Tuğçe Demirbilek adında çok güzel bir hanımefendi ile tanışır ve kendisiyle 2012 yılında dünya evine de girer. Evlendikten sonra Türkiye'de yaşamaya karar veren Danilo Zanna, eşiyle birlikte İtalyan ve Türk mutfağının harmanladığı bir restoranda açarlar. Türk televizyon ekranlarına çıkmaya başlaması ile popülerliği artan Danilo Zanna, İtalyan İşi, Elin Oğlu gibi programların yanı sıra Gupse Özay'ın Görümce isimli sinema filminde de rol almıştır. Danilo Zanna, halen TV8 ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye programında jüri üyeliğine devam etmektedir. Peki, Danilo Şef'in şu anda çocukları var mı, eşi kaç yaşında ve eşi aslen nerelidir? İşte, biz de merak edenler için hemen bu konuya açıklık getiriyoruz. İstanbul'a tatile geldiği sırada tanıştığı ve sonra da kendisiyle evlendiği Tuğçe Demirbilek, aslen Giresunlu ve şu anda 40 yaşındadır. İkilinin şu anda Zeno Tibet adında dünyalar tatlısı bir erkek çocukları vardır. Danilo Zanna, verdiği bir röportajda eşiyle tanışma hikayesini şu şekilde anlatmıştır. Bir gün benim bir Türk arkadaşım beni Türkiye'ye davet etti. Sonra Türkiye'ye geldiğimde biriyle tanıştım ve ona aşık oldum. Bugün kendisi eşim olur. Evlendikten sonra Türkiye'de yaşamaya karar verdik. Aslında ben Şangay'a gitmek istiyordum ama bunları düşünürken eşim bana hamile olduğunu söyledi ve Çin'in yemeklerine ve yaşam tarzına uyum sağlayamayacağını söyledi. Durum böyle olunca biz de İstanbul'da yaşamaya karar verdik, açıklamasında bulunmuştur. Şimdilerde ise ikilinin evlilikleri mutlu ve çocuklu bir şekilde halen devam etmektedir. Videomuzu izledikten sonra bu konu hakkındaki eğlenceli yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca yorum kısmında kullanıcı adınızın yanında özel bir rozet bulunmasını, bildirim önceliği ve yorumlarda emoji kullanabilme gibi bazı özelliklere erişmek istiyorsanız aşağıdaki katıl butonumuza tıklayıp bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.